Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere birçoğunuzun bildiği bu güzel eseri vermeye çalışacağım. Mekanı cennet olsun Büyük Üstad rahmetli Neşet Baba'ya ait, Neşet Ertaş'a ait bir eser. Bir Neşet Ertaş klasiği Nar Danesi. Evet, eseri re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akort edilmiş durumda. Olabildiğince eseri en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza da beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Orta tel boş, es vererek başlarız. Hemen fa'nın altındaki nota fa diyez 3. Buradan bir vuruş yaptığımızda solü alttan çekerek la'da iki Ankara yapıp yani hemen la sol birer vuruş yapıp birleştirelim. Es, fa, sol, Ankara, Ankara, la, sol. Bakın fa'lar diyez. Fa'nın hemen altı fa diyez 3. Burayı kullanıyoruz. Evet, es verip fa diyez 3 vurup solü alttan çekerek la'da iki Ankara yapıp hemen la sol birer vuruş. Devamında fa diyez 3 vurup solü alttan çekerek la'ya inip sol vurup fa diyez 3'ü alttan çekerek mi bemole çıktık. Bakın dikkat edin mızrap vuruşlarına. Fa sol la sol fa mi. Fa'lar diyez 3, mi'ler bemol arkadaşlar. Buraları karıştırmayın. Birleştirelim. Evet, tekrar alalım. Bölüm bölüm çalışabilirsiniz.
Buraya kadar geldikten sonra mi bemolde kaldık. Mi bemole tekrar vurup bunu yapabiliriz. Yani mi bemole tekrar vurduğumuzda solü alttan çekerek fa diyez 3'te üst alt yaparız. Bakın dikkat edin. Mi sol, mi bemolü vurup solü alttan çekerek fa diyez 3'ü üst alt yaparız. Hemen devamında tekrar mi bemolde 2 vurduğumuzda re'yi alttan çekeriz. Yani mi, mi, re. Dediğim gibi mi'lere dikkat edin. Bemol, fa'larda diyez 3 olarak kullandık arkadaşlar. Birleştirdiğimizde Es, fa, sol, Ankara, Ankara, la, sol yaptıktan sonra fa diyez 3 sol, la. Evet. Fa, sol, la, sol, fa, mi yapıp kaldığımız yerden mi, sol, fa, fa, mi, mi, re birleştirip devam edelim. Tekrar. Bunu iki sefer çalabiliriz. İki sefer çaldıktan sonra tekrar es vererek devam ederiz. Es verdikten sonra fa diyez 3 bir vurup solü alttan çekerek solden 2 Ankara yapıp solü vurup fa diyez 3'ü alttan çekerek mi bemole çıkarız. Yani bakın dikkat edin, tekrar alalım. Es, fa, sol, Ankara, Ankara, sol, fa, mi. Tekrar es vererek bunu yaparız. Yani es verip solü vurup fa diyez 3'ü alttan çekerek mi bemol 2'yi 2 vurduğumuzda re'yi alttan çekeriz. Hemen devamında do, mi bemol birer vuruş yapıp re'yi alttan çekip iki vuruş yaparız. Do, mi, re, re, re. Es, sol, fa, mi, mi, re, do, mi, re, re, re. Bakın dikkat edin. Es, sol, fa, mi, mi, re, do, mi, re, re, re. Tekrar alalım buradan. Tekrar.
Şimdi baştan buraya kadar bir gelelim. Fa diyez 3 sol la'dan başladık. Öncesinde es vererek. Tekrar. Hemen devamında. Buradan sonra nakarata geçeriz arkadaşlar. Nakarat kısmında da yine buraları aynen çalarak ara sıra şuraya inebiliriz. Yani Es, fa, sol, fa, sol, la. Bakın dikkat edin. Yine fa diyez 3'ü kullandık. Es, fa, sol, fa, sol. İkinci solda şöyle işaret parmağıyla geliriz. Evet. İlk solda ikinci parmak. İkinci solda işaret parmağı. Oradan la. Es, fa, sol, fa, sol, la. Sol, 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 fa, mi. Sonrasında yine aynı. Şimdi birleştirelim. Nakarat. Şimdi baştan sona bir toparlama yapalım arkadaşlar. Baştan sona eserin sözlerini takip ederek eseri çalmaya çalıştığınız zaman baştan sona rahat bir şekilde eseri çözebilirsiniz. Nakarat.
Gibi. En basit haliyle eseri bu şekilde baştan sona çalabilirsiniz arkadaşlar. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Bölüm bölüm kısa kısa çalışarak baştan sona eseri çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.